Yeni bölüme hoş geldiniz. Bizim videoların böyle pat diye bodoslama başlaması. Ne bileyim böyle bir introsu olur, bir şey olur. Bu nedir ya? Yolculuğun tam olarak yüz otuz ikinci gününe gelmiş bulunuyoruz.
Günündeyiz.
Side'deyiz, onu söyleyeyim. Şu Pasifik bizim kırmızı kotla Finike'de uyarılmıştık ya Antalya'da. Orada da karşılaşmıştık. Diğer karavan da vardı.
O da Hymer marka değil mi?
Aynen. Şimdi bugün Side Antik Kenti'ni gezeceğiz. Böyle madem antik kenti gezeceğiz, yine antik kent girişlerine ne yapıyoruz geleneksel olarak? Tost yapıyoruz.
Geleneksel tost.
Evet, geleneksel tost.
<laughs> Peki.
Daha on sekiz gün var ama yolculuk bitiyor neredeyse yüz elli gün. Ne diyorsun?
Bitmez.
Bitmesin mi?
Ben sevdim ya karavan hayatını. Sen sevdin mi?
Bayıldım.
Eve gidecek olma gibi bir düşünce böyle bir boşluk hissiyatı veriyor. Sanki böyle bir şey bitiyormuş gibi. Halbuki ne olacak ki yani, eve gideceksin sonra tekrardan karavanda gezeriz ama.
Ya yüz otuz iki gündür şunu şurada yaşıyoruz ya. Şurada.
Ama ben çok mutluyum. Niye öyle diyorsun? Ben çok mutluyum. Karavan hayatı gerçekten herkese göre de değil. Hani yolda bazen insanlarla tanışıyoruz. Temizlik zor, küçük bir alanda yaşamak zor. Ama işte her şeyde...
Temizlik aslında zor değil. Küçücük bir yer ama çok sık yapmak lazım.
Çünkü yani deniz kenarında duruyorsun, içerisi kum oluyor. İşte yağmur yağıyor, içerisi çamur oluyor. Toprak zeminde kalıyorsun, toprak oluyor. Öyle. Bir de her daim kapı pencere açık ya. Her şeyin üstü toz oluyor mecburen. Dur, sucuklarını yaktım ya.
Sucuklarım çok önemli.
<laughs> En önemli şey değil mi? Side Antik Kenti'ni gezmeye başladık. Kent kapısının hemen karşısında yer alan Anıtsal Çeşme'nin önündeyiz şu anda. Bu Anıtsal Çeşme'nin şöyle bir özelliği var. E, Pamfilya bölgesinin tamamındaki anıtsal yapıların en şaşalısı, en görkemlisi olarak kabul ediliyor. Bir örneği İtalya'da bulunuyor. Fakat Side'deki çeşme İtalya'dakinden daha önce yapıldığı için milattan önce ikinci yüzyıl olması lazım. Öncü niteliği kazanmış.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Side Antik Kenti'nin hamamındayız. Burası aynı zamanda çok keyifli bir müze. Gezdiğimiz antik kentlerde bir sürü hamam gördük ama işte çoğu deforme olmuş, zamanı yenik düşmüş ya da yağmalanmış. Buranın üstü dahi kapalı. Muhtemelen ilk defa biz üstü kapalı bir antik hamam görüyoruz. Jale İnan'ın gerçekten büyük katkılarıyla burası yeniden evrilmiş, restore edilmiş ve bu mutluluğu burada yaşayabiliyorsunuz. Burada çok fazla eser var. Ee, neredeyse iyi de korunmuş bu eserler. Sebebi de şu olduğu düşünülüyor. on dokuzuncu ve yirminci yüzyıl seyyahları gezdiklerinde e, Side Antik Kenti'ni hiç beğenmemişler nedense. O yüzden yağmalama vesaire olmamış. Onlar daha çok işte Truva'dır, işte Efes'tir, o taraflara doğru gidip oraları talan etmişler. Az kalsın çok ayıp ediyorduk. Hermes'i unutuyorduk. Hermes ticaret ve gezginlerin tanrısı. Elinde bir para kesesi, işte ee, kanatlı şapkası ve ayakkabılarıyla biliniyor. Bu da şehrin agorasında bulunmuş. Yani ticaretin tanrısı. Devam edelim.
Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down.
Efsaneye göre boğa ve dağ tanrısı olan Tauros'un kızının ismi Side bu bölgeye ismini vermiş. Side, Luvice'de de bereketi simgeleyen nar anlamına geliyor. Sidelilerin kendi dili olduğu biliniyor. Şu anda antik tiyatrodayız. Bu antik tiyatronun değişik bir özelliği var. Yamaca yapılmamış ve kenarlardan sütunlar yükseltilerek inşa edilmiş. Aynı zamanda burası açık hava ibadethanesi olarak da görev yapmış.
Bizim videolar şey gibi oluyor mu acaba? Van Kalesi milattan önce vardı ya bana anlatan ki güzel çocuklar. Şimdi bunu kendi aramızda tartışıyoruz. Çok bilgi bilgi mi oluyor diye böyle. Hani daha çok günlük görseller mi yoksa böyle gezdiğimiz yerleri zaten araştırıyoruz gitmeden önce bilgiler verelim mi? Yorumlara yazın.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, belki sadece eğlence değil de çoluğuyla çocuğuyla izliyordur. Bir iki bir şey öğreniyordur. O da keyifli ve güzel olur ya.
Evet, o da ya benim benim hoşuma gidiyor anlatmak.
Öğretici olmak da güzel.
Bu kısımda bu aynen.
Biz zaten tarihi çok seviyoruz.
Bu kısımda kararsızız, hani böyle dolu dolu bilgi verelim mi gezdiğimiz yerlerini. Zaten matematiksel bilgi vermiyoruz. Hani şu kadar sütun var, bu kadar metre falan gibi. Daha çok hikayeleri bizi ilgilendiriyor. Ama yine de yorumlarda bu konuyla ilgili dertleşebiliriz. Değil mi? Hadi gidelim.
Hı hı, tamam.
Van Kalesi milattan önce.
Eğer Side'yi gezmek isterseniz ve müze kartınız yoksa müze girişinde otuz, tiyatro girişinde de elli beş T L vermeniz gerekiyor. Müze kartı mutlaka çıkartın. Şu anda da Side'nin ara sokaklarında dolaşıyoruz. Bunlar da camlı sokaklar olarak geçiyor.
Şimdi sokaklarda neden cam var? Çünkü tüm Side'de e, dükkanların, evlerin altında antik kalıntılar devam ediyor. Bu yüzden de buraya camlar yapılmış. Camların üzerinden antik kalıntıları görebiliyorsunuz ama yağmur yağdığı için biz göremiyoruz. Ben bir tane tost yedim.
Ben de iki tane yedim.
Ya çok acıktım. Ekmeğimiz yok. Bir tek tost ekmeğimiz var. Ekmek almamız lazım. Ne yemek yapacaksın?
Niye ben?
Çünkü senin elinin lezzeti hiçbir ahçıda ustada yok.
Ver gazı ver. Hmm.
Side'den ayrılıp Manavgat'a gidiyoruz. Side'ye geldik. Nerede kalabiliriz derseniz eğer büyük plajda kalabilirsiniz ya da bizim gibi müzenin ücretsiz otoparkını kullanabilirsiniz. Aşı olmaya geldik. <laughs> Terliklerle hastane terliğine benziyor zaten.
Doktorum ben.
<laughs> Yalancı. Bu bizim üçüncü aşımız. İlk ikisini de ben hiç acımadı. Bu da acımadı. Hep güzel hemşirelere denk geldim.
Bak sapladılar bana.
Hmm, kıyamam. Acıyor mu çok?
Hmm, çok acıyor ya. Neler yaptın?
<laughs> Hadi o zaman sana bir şey ısmarlayayım. Sabah kahvaltısı yapalım.
Döner mi? Döner mi? Saat.
Tamam, on beş dakika hastaneden ayrılmayacakmışız zaten. Hastaneden çıktık. Şimdi şelaleye geldik. Şelalenin girişi ücretli. Kişi başı yedi buçuk T L. Bir de gözleme yiyeceğiz. Yer miyiz?
Yeriz tabii, bayılırız. Kısmetleri bağlansın diye buraya kilitler takmışlar. Amacı nedir acaba?
Bilemedim.
Siz de bağlayın, sizin de kısmetiniz kapansın.
<laughs> O tam tersi değil miydi ya?
Büyüklü küçüklü. Ya yedi lira verip bence buraya girmeye çok gerek yok. Manavgatlar üzülecek belki ama yine de siz bilirsiniz. Bu kadarcık işte. Bizim köyün deresi bile daha çok şelale var. Vallahi ya. Şöyle aşağı doğru yürüyelim bari, yedi lira verdik ya kişi başı. Aşağı doğru gidelim bakalım ne var diye. Böyle bir havuz var.
Şimdi sen Karadenizli olduğun için ağaç var.
Ağaç var.
<laughs> Şimdi sen Karadenizli olduğun için böyle gürül gürül bir şelale bekliyorsun.
A ağaç var. Ağacı gör. Niye ya?
Ya öyle bir iki metreden akıyor işte.
Bir şey yok ki. Hayır, niye yedi lira? Bir şey mi de düşüreceğim buralarda?
<laughs> Hakkını vereyim mi diyorsun yedi liranın?
Durun bakalım, yürüyelim bari, taşlara basalım.
Taşlara basalım ne ya? <laughs> Tunç normalde cimri bir adam da değil ama yani hiçbir şey olmadığı için burada bir tek yani böyle suyun kenarından yürüyorsunuz. Şelale dediği de çok küçük bir yerden böyle su boşalıyor. Diyor ki bir de Manavgatlar buna şelale diyorsa Karadeniz'i görsün.
Bir paket makarna aldım.
Bakayım. Bir paket.
Bir paket. Sen de yiyeceksen iki paket alayım.
<laughs> Tam bizim için işte bak o.
iki yüz gram kahve doksan sekiz lira olmuş.
Eyvah eyvah ya. Artık kahve içmeyeceğiz.
Kahve sponsoru arıyoruz. Hele bak şişt, kavanozda istersen yüz otuz üç lira.
<laughs> Gözlerim büyüdü. Saat üç oldu neredeyse. Biz daha kahvaltı yapmadık. Gezmekten yemek yiyemiyoruz. Bu arada gerçekten yani bir alışveriş yaptık. üç yüz elli dokuz lirayla çıktık ki hani kahvaltılık, yemeklik, öyle abur cubur falan hiç yok. Her şey çok pahalı. Bu arada söyleyeyim, Tunç o büyük makarnayı almadı, aldırtmadık. <laughs>
<laughs>
O neden o kadar büyük ya? Şu restoranlar falan içindir değil mi?
İş yerleri için.
Ama çok mantıklıydı yani makarnanın tanesinin sekiz miydi? Tabii.
Ya ağzını kapat, bozulmaz, bir şey olmaz.
Doğru söylüyorsun. sekiz lira tanesi. O kaç kiloluktu?
Kalabalık aileler için. Aynen öyle.
altmış lira falan daha uyguna geliyor demek ki. Ağzını kapat, bozulmaz.
Sen ne yapıyorsun peki?
Ben menemen yapıyorum ben.
Hadi afiyet olsun. Günaydın.
Çok soğuk.
Şöyle bir yerdeydik. Dün gece burada kaldık. Şöyle göstereyim. Yol kenarı. Sağ olsunlar buradan bize su verdiler. Suyumuz yoktu. Bugün çamaşır yıkama günü.
Aa, kelebek. Kelebek geçti.
Kelebek geçmiş Yasin.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi e, Manavgat'ta tam Sorgun'la Titreyen Göl arasında güzel bir belediyenin yapmış olduğu kamp alanı var. Oraya gideceğiz. yüz yirmi T L giriş ücreti varmış. on ikiden on ikiye ücretlendiriyormuş. Ama gideceğiz orada duşlarımızı alacağız. Çamaşırlarımızı yıkayacağız ki bir sürü çamaşırımız var. Seni de yıkayalım mı? Ama çok soğuk, yıkayamayız.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic.
O kadar çok çamaşırımız var ki <laughs> taşıyamadık.
<laughs>
Vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
Karavanda temizlik günü. İşte bütün eşyamız bu kadar değil mi herhalde? Geri kalanı da çamaşırhanede.
Aynen.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Aynen. Şimdi sadece karavanın yerlerini değil, dolapları falan her şeyi silmem lazım.
Hadi bakalım.
Dip köşe temizlik.
Dip köşe temizlik.
Evet. Mikrofiber bezler de güzelmiş.
Hmm.
Mantıklı.
Demokraside çareler tükenmez. Artık bir kovamız var. Temizlik için. Bak bu yeşil bez.
Evet.
Silme bezi. Bak bu kurulama bezi sarı olan.
Tamam.
Tamam mı?
Kalçasına takmış ya. Yalnız leş gibi oldu suyumuz ha.
Aynen.
Bir bölüm finaline daha hoş geldiniz.
Finaline daha hoş geldiniz.
Yerimiz de çok güzel. Boğaz Kamping'deyiz. Burası belediyenin karavancılar için hazırladığı özel bir alan. Biraz alandan bahsedelim istersen.
Yani hem kampçılar hem karavancılar için ihtiyaç olabilecek her şey burada var. Girişte sağda bir ana bina var. Orada kayıt yaptırılıyor. Onun hemen karşısında ise bir ortak kullanım alanı var. Bu ortak kullanım alanında arkamızdan bir sürat teknesi geçiyor. Bu ortak kullanım alanında hem çamaşırhane, hem mutfak, ee, hem duş ve tuvaletler var. Hemen yan tarafındaysa karavan bakımınızı ve temizliğinizi yapabileceğiniz özel bir alan yapmışlar. Aynı zamanda pis su tankınızı da buraya boşaltabiliyorsunuz.
Boşaltma yeri var. Aa, okuma alanları bile var. Kitap okuma alanları bile yapmışlar.
Doğru.
Alanda her şey çok düşünülmüş. Neden biz buraya girdik? Günlüğü yüz yirmi lira. Ee, yani dışarıda çamaşır yıkatmak bazen problem oluyor biliyor. Hem bulamayabiliyoruz hem de fiyatlar çok arttı. Burada ücretsiz olarak çamaşır yıkayabilirsiniz. Dalga çıktı.
Tekne.
Bu arada neredeyiz? Arkamızda hemen nehir var.
Bir nehir var.
Ee, karavan park alanının içerisinde de bir patika yolla denize doğru giden bir yer var. Biz tabii çok gezemedik etrafı çünkü kendimizi temizliğe verdik.
Evet.
Bayağı da güzel temizlik yaptık.
Bütün gün temizlik yaptık. Çamaşır yıkadık, bulaşık yıkadık, ne var ne yok yıkadık. Yani yüz yirmi liranın hakkını verdik bence.
Verdik tabii canım. En az yola ilk çıktığımız gün kadar temiziz şu anda.
Kesinlikle. O zaman ne diyoruz?
O zaman
Bizi izlediğiniz için bir sonraki bölümde
çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere.